Merhaba arkadaşlar. İkinci haftanın konusu olan akarsu morfolojisinin örnek çözümleriyle dersimize devam edeceğiz. Bu dersin konu anlatım videolarını yine YouTube'daki su kaynakları ders notları videolarının altında bakabilirsiniz. Hatta ikinci ve üçüncü video akarsu morfolojisiyle ilgili olan kısım. Ben burada çok detaya inmeyeceğim. Sadece sorularla pekiştirmeye çalışacağım. Birinci soru, alanı iki bin beş yüz kilometre kare olan bir havzanın ortalama yağış yüksekliği altı yüz kırk üç milimetre, akış katsayısı ise sıfır nokta otuz yedi olduğu bilindiğine göre diyor. Havzanın büyüklüğünü hesaplayınız. Havzanın büyüklüğü yıllık akışa geçen yağış miktarıyla tespit edilebilir. Bunun için Q eşittir alfa çarpı P sıfır çarpı A formülünü kullanacağız. Burada alfa akış katsayısı sıfır nokta otuz yedi, P sıfır altı yüz kırk üç milimetre çarpı on üzeri eksi üç yazıyorum çünkü bunu metreye çevirmem lazım. Çarpı iki bin beş yüz kilometre kare, bunu da yine metrekareye çevirmek için on üzeri altı ile çarpıyorum. Ve bunların hepsini çarptığım zaman havzanın büyüklüğü beş yüz doksan dört milyon yedi yüz yetmiş beş bin metreküp olarak bulunuyor. İkinci soru. Havzanın su ayrım çizgisi iki bin beş yüz metre, yani en yüksek noktası iki bin beş yüz metre ve havza çıkışı dokuz yüz metre ise ortalama havza yüksekliğini bulunuz. Bunun için formülümüzden faydalanıyoruz. Bu formül H ortalama yükseklik eşittir sıfır nokta dört yüz otuz dört çarpı en yüksek nokta eksi çıkış noktası bölü logaritmik en yüksek nokta eksi logaritmik çıkış noktası olarak formülize edebiliriz. Bu formülde değerleri yerine yazarsak bin beş yüz altmış sekiz nokta altı metre olarak buluyoruz ortalama yüksekliği. Burada ise havzanın biçim faktörü, görünüm oranı ve ana akarsu kolu uzunluğu ile ilgili bir örnek çözeceğiz. Burada bakın, havzanın en geniş yeri altmış kilometre, alanı iki bin beş yüz kilometre kare ve uzunluğu yüz yirmi kilometre olduğuna göre diyor. Havzanın biçim faktörü nasıl bulunur? Havzanın biçim faktörünü bulabilmek için M A bölü B çarpı L, yani havzanın toplam alanını en geniş noktanın uzunluğu ve havza uzunluğuna bölümüyle elde ediyoruz. iki bin beş yüz bölü altmış çarpı yüz yirmiden sıfır nokta otuz beş çıkıyor. Peki havza görünüm oranı nedir? Havza görünüm oranı da B bölü L. Yani genişliğin uzunluğu oranı. Bunu da sıfır nokta beş olarak buluyoruz.
Bunun ne anlama geldiğini yine ders videolarını tekrar izlerseniz orada detaylı şekilde açıklandığını görürsünüz. Peki ana kol için bağıntı nasıl bir bağıntı vardı? Alan bölü uzunluğun karesi eşittir M çarpı A, yani buradaki biçim faktörü çarpı görünüm oranı. Buradan da L'yi yalnız bırakırsak iki nokta otuz dokuz çarpı A üzeri sıfır nokta beş çıkar. Burada alanımızı yazarsak L'nin uzunluğu yüz on dokuz nokta elli iki metre olarak bulunduğunu görürüz. Bir başka soru, alanı iki bin beş yüz kilometre kare olan akarsuya su taşıyan tüm kolların uzunluğu altı bin iki yüz kilometre olduğuna göre akarsuyun drenaj yoğunluğunu bulunuz. Gayet kolay bir soru. Buradaki uzunluğu toplam alana bölüyoruz ve iki nokta kırk sekiz kilometre bölü kilometre kare olarak karşımıza çıkıyor. Burada karşımıza çıkabilecek en karmaşık sorulardan bir tanesi bu çatallaşma oranı olabilir. Çatallaşma oranında da bakın öncelikle akarsuyun tüm kolları mevcut olan bir şeklimiz var. Bu şekil üzerinde başlangıç kollarının hepsine bir sayısını yazıyoruz. Birleri tamamladık. Birleri tamamladıktan sonra birlerin birleştiği kollara iki yazıyoruz. Bakın burası iki. Burası iki. Bakın burası da iki. Fakat şöyle bir iki var. Burada bir ile bir birleşiyor. Şu kısımda. Ve buradan gelen bir tekrar bir ile birleşiyor. Aslında şurası iki. iki bir ile birleştiği için tekrar burası iki oluyor. Ve bu gelen iki tekrar birleştiği için bu kolun tamamına iki diyoruz. Yani buraya iki, buraya iki, buraya iki demiyoruz. Hepsinin toplamına bir tane iki sembolü işaretliyoruz. Bakın burada yine aynı durum söz konusu. bir ile birin birleşimi. Burası iki. iki ile bir tekrar birleştiği için burası iki olmuş oluyor. Yine burası iki. iki. Bakın burası da iki. Bu kol iki tane birin birleşmesi ikiyi veriyor. Yine iki tane birin birleşmesiyle iki elde ediliyor. Burada da aynı durum söz konusu. Burada da bakın yine bir ile bir birleştiği zaman iki elde ediyoruz. iki tekrar bir ile birleşiyor. Bu kolun tamamı iki haline geliyor. Daha sonra bu iki bir ile birleşiyor. Yine bu kolun tamamı iki halini alıyor.
Burada da bir ile bir birleşiyor. iki. iki ile tekrar bir birleştiğinde kolun tamamına iki diyoruz. Tüm ikileri bitirdikten sonra şimdi üçlere geçelim. Üçlerde de ikilerin birleşmesiyle elde ediliyor. Bakın. Bakın burada iki ile iki birleştiği zaman üçü veriyor. Fakat üç tekrar bir ile birleştiği için burası artık dört olmuyor. üç buraya taşınmış oluyor. Yani şu kolun tamamı üç olmuş oluyor. Burada da iki ile iki birleşiyor. üçü elde ediyoruz. üç bir ile birleştiği için yine burası üç oluyor. Bakın burada da üç tane ikinin birleşim noktası üç. iki tane ikinin birleşim noktası üç. Burada da bakın iki ile iki birleşiyor üç. üç ile tekrar bir birleştiği için bu kolun tamamına üç diyoruz. Daha sonra üçler bittikten sonra dördü yazmamız gerekiyor. Burada üç ile üçün birleşmesinden sonra buradaki kol dört halini aldı. dört ile üç birleştiği zaman yine burası dörtün devamı oluyor. Bu dört ile yine üç birleşiyor bakın. Yine dört devamı devam ediyor. Yine üç ile birleşiyor. Yine buraya dört diyoruz. Yani bir tane dördümüz olmuş oluyor. Daha sonra buradaki birlerin sayısını ikilerin sayısına böldüğünüz zaman birinci dereceden çatallaşma oranını, ikilerin sayısını üçlerin sayısını böldüğünüz zaman ikinci dereceden çatallaşma oranını, üçlerin sayısını dörtlerin sayısına böldüğünüz zaman üçüncü dereceden çatallaşma oranını bulmuş oluyorsunuz. Örneğin burada birleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz tane bir var. Bölelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. otuz dokuzu on dörde bölüyoruz. Ve yaklaşık üçe yakın bir çatallaşma oranı çıkıyor. İkilerin sayısı on dörttü. on dördü üçlerin sayısına bölüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. on dört bölü üç. Bu da üçe yakın bir çatallaşma oranına sahip olduğumuzu gösteriyor. Üçlerin sayısı beş. Bunu dörtlerin sayısı bire bölüyorum. Ve üçüncü dereceden çatallaşma oranını da beş olarak tespit ediyoruz. Son sorumuza gelecek olursak akarsu yatağına bir küçük adacık oluşmuş. Küçük kol kapatılırsa büyük kolda meydana gelen değişme ne olur diye soruluyor.
Bakın burada iki kol var. İki koldan küçüğü kapatıldığında ne olur? Küçük kola giden debi büyük koldan geçmek zorundadır ve büyük kolun debisi artar. Eğim değişmeyecektir. Çünkü bu arazi şartları ile ilgilidir. Buradaki tane çapı D elli de değişmeyecektir. Peki katı madde debisi nasıl etkilenir? Buna bakalım. Burada bir bağıntı vardı. Debi çarpı J doğru orantılıdır. Katı madde debisi çarpı katı madde büyüklüğü. Burada Q arttığına göre, J sabit olduğuna göre, D elli de sabit olduğuna göre Q T'nin de artması beklenir. Peki bu ifade bilimsel olarak nasıl gösteriliyor? Artanların üzerine artı, değişmeyenlerin üzerine sıfır koyduğumuz zaman bu ifadeyi sağlamış oluyoruz. Bu derslik bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.